Salçamızı koyduk.
Vurulmadan.
Pilavımız da şu an hazır. Evet, yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Herkese merhabalar. Ben Abdulhamit. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü menümüzde misket köfte var ve yanında pirinç pilavıyla salatamız var. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte yemeğin nasıl yapıldığını izleyelim. Evet, şimdi yemeğimize başlamadan önce malzemelerimizi bir tanıtalım.
Patatesimiz var. 3 tane patatesimiz var. 2 soğan. 5 tane havucumuz var.
Havucumuz var.
Bir kase bezelyemiz var. Etimiz. Galeta unu. Pul biber, karabiber, tuz, sarımsak, salçamız var.
Pul biber, karabiber, tuzumuz var. Ha.
1,5 kaşık salça.
Etimiz abla az yağlı olacak değil mi? Ya da yağsız mı olacak?
Az, az yağlı, az yağlı.
Kasap biraz eti yağlı vermiş az dışı ama normalde yağsız olması lazım değil mi?
Yok, az yağlı, güzel. Az yağlı olacak.
Az yağ mı olacak?
Az yağlı.
Tamam.
Az yağlı.
Ben şimdi ne yapayım abla?
Sen patatesleri soy bana.
Ben patatesleri soymaya başlayayım.
Evet.
Haydi bismillah.
Ben de pirinci ıslayayım.
Şunu ben şöyle alayım.
Şöyle.
Hı.
3 bardak pirinç.
Sen orada pirinci mi ısıtıyorsun abla?
3 bardak pirinç ıslayacağım.
Hı. İsa nerede İsa?
Gel.
Gelsin bize salata yapsın orada. Tam ne güzel havalar ısınacak dedim abla, tekrardan bir fırtına, yine bir rüzgar, soğuk ya.
Yeter. Yeter. Tamam.
Bu sene var ya. Ne oldu bizim buraya böyle?
Nisan soğuğu illa olur.
Çok soğuk ama ya, ben buralar ne bileyim çok üşüyorum dışarıda gerçekten.
Nisan'da illa ki olur. Nisan'da soğuk illa olur.
Dışarıda videolar çekeceğiz <laughs> ama bir türlü kısmet olmadı arkadaşlar var ya yani havalar inşallah Ramazan ayında daha sık videolar atarız.
Şuna. Bana
Çok daha güzel.
soğanı önce soyalım.
Ne yaptın abla sen?
Soğan bana bir tane soy.
Ha, soğan soyayım önce.
Sarımsağı koydum.
Tamam. Şunu bitireyim.
Tuzumuz, karabiber, birer çay kaşığı.
Birer çay kaşığı karabiberle tuz.
Öyle ha, ölçülerini.
Pul biber de bir tatlı kaşığı kadar. Galeta unumuz.
Artık sen ezberlemişsin onları var ya. Göz kararı çok rahat koyuyorsun.
Galeta unu bardağın hepsini koymadım.
Ha?
Çok az bıraktım içinde. Bir tane de soğan.
Hemen soyayım abla sana.
Bu birisini ver bana.
Şunu mu? Ver bıçağı. Şunu soyayım sana. Şu. Ha. Tamam. Ne yaptın bugün, şeye gittin mi? Emel ablanın yanına.
Ben gittim.
Ne yaptı? Oruk mu? Yapıyordu bugün.
Oruk yapacaktım. Bir soğanı yıkayayım da.
Şöyle dur abla. Şunu bitireyim. Ha. Diğerine soyayım abla.
Yok, her diğerini soy yemek için bunu etin içine rendeleyeceğim.
Tamam. Gelecektim aslında var ya Emel ablanın yanına da.
Neye gelseydim.
Vallahi abla biraz işim vardı ya.
Burada soğanı en küçük yeriyle rendelemek lazım.
Şey yapamadım, gelemedim.
Köftede.
Ha. Bu yemeği ben çok şey yapmadım ya. Bu sebzeli.
Misket köfte mi?
Aynen ya, çok yani böyle şey yaptığım değil. Çok yediğim bir yemek değil aslında. Pek yapılmıyor sanki ama veya da denk gelmiyor bana.
Sana denk gelmiyordur yemekler.
Bak. Ya aslında böyle bu tür yemekleri yapılmaya yapılmaya artık şey yapıyoruz neredeyse.
Unutuluyor.
Unutuyoruz gerçekten.
Hı. Yeterli bu kadar soğanımızı.
Hı hı. Soğan yine bak var ya benim gözlerim yaktı ha.
Gözlerini yaktı değil mi?
Hmm. Geçen sefer mum falan yaktım, o biraz sanki şey yaptı ama. Ay, gözyaşlarım akmaya başladı.
Ne soğan çok yakıyor.
Hmm. Of. Eyvah. Ya artık göremiyorum neredeyse abla.
<laughs> Soğan rendeledim ya.
<laughs> Çok bayağı bir yaktı.
Hı hı.
Hmm.
Ya diğerini rendelemeyeceğim. Bunu yapacağım doğru.
Yok, bir şey olmaz. Kaç kişilik abla bu yemek şu an yaptık?
Vallahi yaptığım 6 kişilik bir yemek yapar.
Hı. 6 kişi mi?
Hı hı.
Genelde zaten yemekler biraz 6 kişilik zaten.
Hı hı.
Abla tekrar söyleyeyim, şey yapayım mı? Havuçlara soyayım mı?
He soy havuçları da soy.
Gözyaşlarım şu aktı var ya.
Bırak sen biraz şey yap.
<laughs> He?
Biraz dur.
Yok yok, alıştım artık.
Şimdi patatesleri garnitür boyutunda doğrayacağım.
Ha.
Çok büyük olmayacak. Çok da ufak olmasın.
Oh.
Hı. Bunu güzel üfelemezsen tutmaz birbirine.
Hı.
Ay ay. Bu soğan var ya. Ne yapacağım? Buna ben acilen bir çözüm bulmam lazım. Hiç alışık değilim.
Oldu gel.
Oldu mu? Kıvama geldi mi?
Kıvama geldi.
Tamam.
Şöyle elimi yıkayıp sana doğrayacaklar.
Evet. Patates ve havuçlarımızı doğradık. Şimdi patateslerimizi garnitür şeklinde doğruyoruz.
Ben de burada köfteleri yapayım.
Saadet ablam da bir yandan köfteleri hazırlıyor.
Köfteleri şöyle elimi biraz yağ sürdüm yapışmasın diye. Köftelerimi yuvarlayıp tepsiye de un attık. Köfteler birbirine yapışmasın diye içine atıyorum.
Zaten adının da geldiği yer burası herhalde değil mi abla?
Şöyle. Evet.
Misket boyutunda olmaları.
Böyle misket boyutunda.
Şu patatesler birbirlerine yapışıyor. Hala biraz acemilik çekiyorum. Abla böyle iyi değil mi?
He, iyi iyi iyi.
Boyutları. Şöyle bunları doğradıklarımı da hemen kaba koyayım.
He, oraya kesin.
Bu misket nerenin yemeği abla ya? Bu misket köftesi.
Vallahi nereye olduğunu bilmiyorum ama biz sık yaparız.
<laughs>
Biz Hatay'da biz de yapıyoruz, sık sık yaparız.
Allah Allah.
O yani
Ya Hatay'ın mı acaba diyorum. Başka yerlerin mi? Hatay sanki ben çok duymadım da. Ha, siz daha iyi bilirsiniz genelde böyle abla.
oldu bitti annemden kalma bir yemek diyeyim.
Bir bakacağım ben onu ya.
Annemden kalma ama hangi yöreye ait, nereye ait bilmiyorum.
Hangi şehrin, aynen hangi yere ait, hangi şehre ait.
Yani Hatay'da da yapılan bir yemek, sık yapılan bir yemek.
Ya zaten hani amacımız sadece Hatay yemekleri değil ama genelde Hatay yemeklerini tanıtmak.
Yani
Tabi ara ara da videolarımız illaki başka bölgenin yemeklerini de tabii ki yapacağız. Çünkü ülkemizin
biz genellikle yani kendi evde yaptığımız yemekleri de yapıyoruz hani.
her bölgesinin kendine özel yemekleri var. Nasıl abla?
Evde yapıp beğendiğimiz yemekleri yapıyoruz.
Tabii tabii aynen.
Yani güzel bir yemek, sevilen bir yemek bu.
Ha, şunları bir hemen bitireyim. Artık var ya şu şeyi yapsaydık bir an önce abla ya. O kazanla dövmeyi.
Neyi? He, dövmeyi. Hava güzel gitsin de köye gidip yapmak lazım onu. Köyde yapamayız yani.
Şöyle yapmak lazım.
Hava biraz böyle düzelsin.
Çok rüzgar var şu aralar. Gerçekten var ya ben hani arabaya biniyorum.
Rüzgar, yağmur.
Yağmur.
Hı.
Çok sıkıntı yaşıyorum gerçekten. Genelde bunlar da kazanla yapacağımız için illaki şey yapıyor bizi.
He, yani.
Etkiliyor.
Zaten Ramazan ayın 9'unda değil mi abla?
Yok, 13'ünden.
Şey pardon.
13.
Şimdi patateslerimizi doğradık. Havuçlarımızı da aynı şekilde garnitür şeklinde doğruyoruz. Havuçlarımız da bitti. Saadet ablam da zaten köfteler de şey yaptı, bitirdi.
Köfte de bitti.
Şimdi ona iyice karıştırmak için tepsimizi böyle karıştırıyoruz. Taban unlu olduğu için
Hepsini unladık hepsini.
köftelerimizi iyice şöyle sallayarak unluyoruz.
Evet, unladık. Hı.
Ama şimdi ne yapacağız?
Şimdi köftelerimizi kızartacağız.
Köfteler mi kızartacağım?
Patates önce, sonra köfteleri kızartacağım.
Hı?
Garnitürleri de hemen salça sosunu yapıp sulusunu yapmaya başlayacağım.
Tamam.
Ama önce
Şimdi patateslerimizi kızartıyoruz. Şöyle. Bak birkaç tane düştü gitti ama. Hepsi galiba sığmayacak ama. Heh.
yeterli bence.
Yeter mi abla?
Yeter.
Tamam. Hala biraz acemilik çekiyorum ama.
Şimdi
Evet, Saadet ablam da şimdi köftelerin ununu eleyecek.
yani böyle
Hop, ben de bir tane düşürdüm. <laughs> Şöyle ben şunları ben bir alayım.
dağılacak. Şöyle unundan aldım böyle un kalmasın üstünde.
Çöpe atayım bunları. Abla bunun ununu niye alıyorsun ya? Ben niye? Yani bunda şey ne?
Unlu olmasın diye yemek salçalı yemeğinde unu fazla yapışmasın diye unlarını koydum.
Ha. Aha.
Şimdi de ununu böyle eleyerek ununu alıyorum. Yeter artık, yapışmaz birbirine.
<laughs> Ne güzel. Patateslerimiz de kızarıyor bir yandan. Şöyle. İyice dağıttım. Çok zahmetli değil aslında ya abla bu yemek o kadar.
Yok, kolay yemek.
Ha gerçekten öyle yani.
Zahmetli değil, kolay bir yemek. Hani
Evet şimdi patatesler piştikten sonra şey mi yapacağız abla?
köfteler kızaracak.
Köfteler mi?
Ha.
Patateslerden sonra.
Patatesten sonra köfteler. Ben de bir yandan soğanı doğrayayım.
Soğan var.
Hı hı.
Ha o şey için mi abla?
Sosu için.
Sos için.
Sulusu için sulu olacak ya, biraz az sulu olacak.
Aha. Şimdi en son bunları da şey yapacağız.
Hepsini salçasıyla beraber güzelce pişecek.
Sosuyla beraber. Normal değil mi doğradın onu öyle?
He, normal yemeğe doğrar gibi.
Hmm.
Şimdi soğanın üstüne bir çay bardağı koyuyorum. Yağlı olduğu için kızartıyor ya patatesten köfteleri.
Hı hı.
Şimdi bir çay bardağı. Soğanımız böyle kavrulsun burada. Solana kadar soğan.
Zaten patatesler de neredeyse pişti sayılır.
Hayır.
Az kaldı.
Hı hı.
Soğanlardan sonra şey mi? Salçayı mı koyacaksın? Ne yapacaksın?
Salçasından havucunu koyacağım, biraz pişsin.
Ha, birlikte koyacaksın onları.
Bezelyemiz difrizden çıkarttım. Taze bezelye olursa bezelyeyi de beraber pişiriyor.
Hı? Ha öyle mi?
Yok, difrizden haşlanmış bezelyem olduğu için en son atacağım bezelyeyi.
Ha bu haşlanmış değil mi bezelye? Hmm. Normalde çiğ bezelye ise?
Beraber atacağım. Havuçla beraber.
Ha normalde havuçla birlikte atıyorsun.
Havuçla beraber atarsın. Yok, şimdi pişmiş olduğu için en son bezelyeyi atacağım.
İyi, onu belirtmen iyi oldu. Ha?
Bunlar en son bezelye. Biraz havucumuz pişsin şeyle.
Hı.
Salçasıyla.
Bu da neredeyse kızardı sayılır.
Heh.
Biraz daha karıştırayım bunları.
Az daha yeter.
Aslında patatesler...
Ben alayım mı? Alayım oradan, sen alır mısın?
Ne bu? Yok ben de alabilirim, sıkıntı yok. Alayım mı peki?
Al, yeter.
Tamam.
Şey yapmazsan ben alayım. Al, çek.
İyi mi böyle?
Ha, iyi iyi.
Ya bu işi ilk defa yaptım, o kadar belli ki abla ya ben bunu alamayacağım böyle tek başıma da. Bana bir bıçak ver veya da bir kaşık ver.
Al.
Heh.
Al.
Çünkü aşırı acemilik çekeceğim. Heh.
Ha, acele etme daha şey değil.
Ne öyle mi?
Ha, al. Al al.
Şöyle yani iyice süzeyim.
Ha.
Ha, soğanlar da bir yandan kızarmaya başladı abla.
Hı hı.
Patatesler tam herhalde ya.
Bunları da atayım. Onları çıkar.
Ondan koyacağız.
Bu patatesler bu.
Şöyle iyice süzelim yağını da.
Bak, acemi işi kaç ne kadar kaldı. Ben olsaydım bir hemen almıştım.
He? <laughs> O kadar da olsun abla yani. Şimdi senle ben daha boya uçamam. Ama
Geçersin beni.
seni mi? Zaten hedefim bu. Seni geçmek amacım.
Geçersin.
Seni geçeceğim zaten. Zaten biraz daha şöyle başlayayım öğrenmeye. Artık dışarıda da çekeceğim ben abla yemekleri. Koy abla buradan.
Tamam mı? Karıştır biraz, onlar da.
Tamamdır. Bunları da koyduk. Soğan abla karıştırayım da.
Soğanımız karıştır biraz.
Ha. Ha.
Salçasını.
Biraz daha abla şey olması lazım bence. Kalması lazım.
Az da.
Hı hı.
Çok az.
Evet. Evet, soğanlarımız pişti. Şimdi sırada salçamız var.
Salçamızı koyduk. Şimdi iyice karıştırıyoruz.
Biraz getir bana suyu.
Şöyle göz kararı suyumuzu ekledik. Aslında bu onun suyu keşke bardak ölçüsüyle verseydim daha iyi olurdu.
Yes. Evet doğru ama şey, hani aşırı sulu olmayacak ya.
Hı? Ha. Yok hani en azından şey var. Hani yemeğe yapmaya çalışanlar şimdi hani senin gibi değil ya abla.
Zaten bir bardak su, yani göz kararı anca bir bardak su koydum.
O tam ayarını. He?
Yağ da vardı ya.
Tamam. Onu belirtirsek daha iyi olur.
Bir bardak su kadar koydum ama yine su koyacağım daha.
Koyacağım yine.
Tabii daha koyacağım.
Tamam, şimdi sosumuzu iyice karıştırıyoruz bu şekilde.
Karıştırayım. Biraz tuzunu, toz biberini yine atayım içine. Köfteye atmıştık ama çok az buraya da atmam lazım.
Ha, şimdi baharatlarını koyacaksın yine.
Hı hı.
Şimdi baharatlarımızı koyacağız. Evet, şimdi baharatlarımızı koyacağız. Burada pul biberimiz var.
Pul biberimiz.
Değil mi?
Şöyle bir çay kaşığından az eksik karabiberimiz var.
Karabiberimiz var.
Tuz.
Ve tuzumuzu koyuyoruz.
Yine.
Şimdi iyice de karıştırıyoruz bununla.
Bir de karıştırıp biraz daha suyumuzu
Biraz daha suyunu ekliyoruz.
bu suyla.
Şimdi karıştırıyoruz artık. Şimdi havucumuzu koyacağız.
Evet. Havuçlar pişsin biraz içinde. Bezelyemiz taze bezelye olsaydı onu da atacaktık beraber. Taze olsa ikisini beraber atıp ikisi beraber pişer.
Şimdi o piştikten sonra bezelyemizi koyacağız değil mi?
Şimdi piştikten sonra bezelyesi, patatesi, köftesini hep birlikte.
Şimdi burada da köftelerimizi koyacağız. Artık köfteler kızarma vakti geldi köftelerin.
Köftelerimiz.
Ya biraz şey mi abla?
Bir bir atmam lazım. Yok, yağımız da iyi ısınmış.
Ha, iyi mi şu an sıcaklığı? Ha.
Hı hı. Köfteleri birden atmayacağım. Yapışmasın diye.
Köftelerimizi tek tek koymamız lazım.
Birbirine yapışmasın.
Evet, birbirine yapışmasın. Şöyle tavamızın her tarafına dolacak şekilde yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Yeterli galiba ya. Olmadı.
Yok, alırsa hepsini birden atacağım.
Öyle mi?
Hı hı.
Bir de ben iki sefer yaparsın diye düşündüm ama
Gerek yok. Alırsa hepsini birden atacağım.
daha sanki zor gibi böyle.
Hı. Ben biraz kızardıktan sonra yapışma olamaz.
Hı hı. Ha, evet, ortada yer açıldı.
Yok, kaşık vurursan ezilir.
Hmm. Evet. Şimdi köftelerimiz pişti.
Evet.
Tabağımıza alıyoruz şimdi köftelerimizi.
Patatesin üstüne koyayım. Köfteye kaşık vurmadık dağılmasın diye.
Tencereyi sallayarak çevirmelerini sağladık.
Evet böyle yani özelliği bu.
Ha.
Özelliği bu kaşık vurulmadan.
Hafif bir şekil bozukluğu oldu ama köftelerde o da etin kasabın biraz hatasından kaynaklı.
Yok, yok bu böyle.
Özellikle biz yağsız et istemiştik. Tamamen yağsız. Biraz yağlı geldiği için yok güzel daha yok
Yok, güzel şekilde. Misket böyle olur. Misket köfte bu.
biraz
Yani bu illa kızarırken biraz eriyecek, biraz küçülecek.
daha yağsız olsaydı sanki. Ya illa ki piştiğinde biraz şekli değişiyor biraz.
Hani yaptığın kadar kalmaz. Kızarıyor ya.
Evet.
Kızarttığın zaman hani o büyüklükte olmaz. Zaten büyüklüğü misket büyüklüğünde.
Hı hı. Evet.
Bu şekil. Öyle köfteler. Ha? Bu.
Evet. Evet, şu an
Havuçlarımıza bakayım.
havuçlarımız galiba yumuşadı. Olmuş mu abla?
Yumuşak olmuş. Olmuş. Şimdi burada bir kase bezelyemiz var.
Evet. Pişmiş olduğu için
Evet. Yine pişmiş olmasaydı önceden beraber pişirecekti.
bezelyemizi de koyduk. Havuçla birlikte koyacaktık.
Evet.
Tekrardan bir hatırlatalım onu.
Evet. Ben önceden haşlanmış olduğu için buzluktan çıkarttım.
Hı hı.
Buzluktan olduğu için sonradan attım.
Şimdi sırada patates ve köftelerimiz.
Sırada patates ve köftemizi. Şöyle biraz çevireyim içinde.
En son suyunu koyacaksın abla.
Suyu şimdi koyacağım üstüne.
Hı hı. Sonra pişmeye bırakacağız.
15 dakika daha pişsin. Çünkü sebzelerimiz hep pişmiş olduğu için biraz suyuyla özleşsin.
Biz de o arada pilav ve salatamızı mı yapacağız?
Evet, pilavla salatamız. Şöyle kaynamış suyumuz var.
Yine göz kararıyla
Üstüne göz kararı.
suyumuzu ilave ediyoruz.
Bu su yeterli.
Tam böyle taşıyacak şekilde şeylerin.
He. Çok sulu olmayacak, kuru da olmayacak. Ha, böyle. Bunu bir 15 dakika daha pişsin. Açalım kapağını. Bir yandan da pilav yapalım.
Yemeğimiz şimdi pişti.
Pilavımız da şu an hazır. Şimdi tabaklara servis yapacağız. Pilav tabağını verin abla hoca.
Yok. Köftelerimizi koyayım.
Köftelerimizi şöyle. Tabağımızı da servis ediyoruz. Ver abla bana. Pilavımızı da koyduk. Salatamız yine hazırlamıştık. Evet, yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun.